Arkadaşlar, Bilgi Sarmal Yayınlarından güzel bir polinom sorusu sizler için çözmeye çalışalım. Yatay kenarları 6 cm ve düşey kenarları 2 cm olan dikdörtgen şeklindeki karton aşağıdaki gibi kesilerek üçgensel bir bölge elde ediliyor. Oluşan üçgensel kartonun içinden aşağıdaki gibi yatay kenarlarının uzunluğu x cm olan bir dikdörtgen kesilerek çıkarılıyor. Buna göre ABCD dikdörtgensel bölgesinin alanını santimetre kare cinsinden ifade eden Px polinomu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada hareket noktamız arkadaşlar zaten bir kenar uzunluğu x olarak verilmiş olan bu dikdörtgende diğer kenarı yakalamak olmalıdır. Diğer kenarı da bulduğumuz anda bu ikisinin çarpımı bize alanı verecektir. Biz burada diğer dik kenarımızda x cinsinden bulmaya çalışacağız. Şimdi bakın, ilk şeklimizde uzun kenarımızın 6, kısa kenarımızın 2 olduğunu görüyoruz. İkinci şeklimize geçtiğimizde tabanımızın halen 6 olarak durduğunu ama buradan bir yükseklik çizdiğimizde bu yüksekliğin kaç geleceğini söyleyebiliriz? 2 geleceğini söyleyebiliriz. Örneğin burası arkadaşlar ne üçgeni olsun? Şöyle E, F, K üçgeni gelmiş olsun. Aynı harfleri ben buraya da yazmak istiyorum. Buraya E dedim, buraya F dedim, buraya da K demiş oldum arkadaşlar. Dikdörtgenin kenarları birbirine paralel olacağı için arkadaşlar burada aslında EDC üçgeni ile EFK üçgeni arasında benzerlik yakalayabiliriz. Ben o üçgenleri şöyle büyüterek çizmek istersem şuraya arkadaşlar biraz daha büyük çizelim. Şimdi şuradan paralelimi çektim arkadaşlar. Bunların paralel olduğunu biliyorum. Buraya D dedik, buraya C dedik, buraya E yazdım, buraya F yazdım, buraya da K yazdım arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız EFK üçgeninde tabanımız 6 iken 6 olan tabanımıza inen yüksekliğimiz 2 olmuş. Burada EFK üçgenine benzer EDC üçgenini görüyoruz arkadaşlar. Bu EDC üçgeninde de aynı yükseklik taban oranının sağlanması gerekir. Çünkü bunlar benzer üçgenler. Bakın bizim burada DC dediğimiz uzunluk AB'mize yani neye eşit arkadaşlar? X'e eşit. Buraya X dediğimizde eğer biz E'den buraya yükseklik inersek bu yüksekliğin nasıl ki 2 6'nın 3'te 1'i ise bu yüksekliğin de X'in 3'te 1'inden X bölü 3 gelmesi gerekir. Yani biz buradan çizdiğimiz yüksekliğin x bölü 3 geleceğini söyleyebiliriz. Aslında bu yüksekliğimizi biz devam ettirdiğimizde arkadaşlar şöyle alt tarafa doğru şurada 2 birim dediğimiz yüksekliğimizin tamamını elde etmiş oluyoruz. 2 birimin x bölü 3'ü yukarıdaysa şu alt kısma ne kalacaktır arkadaşlar? 2 eksi x bölü 3 kalmış olacaktır. İşte oradaki 2 eksi x bölü 3 dediğimiz uzunluk arkadaşlar benim şu anda çizdiğimde şu alt tarafta kalan ve benim dikdörtgenimin diğer kenar uzunluğunu veren uzunluktur. Yani buranın 2 eksi x bölü 3 gelmesi gerekir. O zaman ben dikdörtgenin alanını hesaplarken bana kısa kenarı ve uzun kenarı lazımdı. Zaten kenarlarından bir tanesinin x olduğunu biliyordum. Diğer kenarında burada yaptığım benzerlikten arkadaşlar 2 eksi x bölü 3 olarak ben buldum. Bu çarpım bana dikdörtgenimin alanını dolayısıyla px polinomunu vermiş olacaktır. Aradığım bu polinom arkadaşlar 2x eksi x kare bölü 3 polinomu olmalıdır. Doğru cevabın C şıkkı geleceğini buradan söylemiş oluruz arkadaşlar. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.